Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte E T S iki Multiplayer'da ProMods'ta Kirkenes'teyim efendim. Şöyle aracımızı bir çalıştıralım. Bugün sizlere çok güzel Kirkenes'le ilgili, ProMods'la ilgili mükemmel bilgiler vereceğim. Videoyu atlamadan izleyin. Önceden like'ları, beğenileri atalım. Yavaştan bir yola çıkayım. Kirkenes'in hemen servisin oradayım. Bakın şöyle göstereyim. Garajın servisin önündeydim. Madene doğru ineceğim. Truckers M P'deyim. Online oynuyorum efendim. Bugün Renault Premium aldım. Bayağıdır kullanmıyordum. Hem de böyle bir değişiklik olur diye Premium aldık arkadaşlar. Bu videoda sizlere Kirkenes'le ProMods'la ilgili nasıl girebileceğiniz, sürüş kuralları nelerdir, ne yaparsanız ban yersiniz, ne yapmazsanız ban yemezsiniz, bunları anlatacağım. Şu malum yokuşu bir çıkayım. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şurayı her zaman seviyorum. Şu malum yokuşu bir çıkalım. Şu yola bayılıyorum ya. Vallahi billahi. Biraz zorlanıyoruz ama premiumla. Bence on numara araç. Hadi koçum, of. Motoru patlayacak motor. Evet, şuraya da döndük mü? Artık maden yolunun girişine doğru gidebiliriz. Ben şimdi sizlere ProMods'ta oynamak için, Kirkenes maden yoluna girebilmek için hangi D L C'leri almanız gerektiğini söyleyeceğim. Herkesin merak ettiği soru çok basit aslında, hemen söylüyorum. Bütün linkleri açıklama kısmına bırakıyorum. Going East almanız lazım bir. iki. İskandinavya. üç. Fransa. dört. İtalya. beş. Baltık Denizi. altı. Karadeniz'e giden yol. yedi ise İberya arkadaşlar. İberya şimdilik lazım değil. Ama önümüzdeki günlerde, haftalarda mutlaka İberya D L C'si de lazım olacak. Çünkü ProMods bütün harita mo-, e, harita D L C'lerini isteyen bir mod. O yüzden bunlara ihtiyacınız olacak ve açıklama kısmına linklerini bırakıyorum. Oradan Steam üzerinden satın alabilirsiniz. Bakın tekrardan sayıyorum. bir. Going East. iki. İskandinavya. üç. Fransa. dört. İtalya. beş. Baltık Denizi. altı. Karadeniz'e giden yol. yedi. İberya henüz lazım değil ama giremediğinizde haberiniz olsun, mutlaka lazım olacak. Herkesin merak etmiş olduğu harita D L C'lerini sizler için yanıtladım. Başka herhangi bir boya paketi, işte modifiye paketi, hiçbir şeye gerek yok. Kirkenes'te ProMods'ta oynayabilmek için sadece harita D L C'lerine sahip olmanız yeterli. Şimdi Kirkenes'e girdiniz. Şu an girdik. Madene doğru ineceğiz. Kime, nerede, nasıl yol vermemiz lazım? Şimdi insanlar kafasına göre duruyor gibi. Ben bilemiyorum ne yapacağımı. Acaba şurada durdum diye ban yer miyim? Bunları sizlere anlatacağım bu videoda. Bayağıdır bunları anlatacağımı söyledim de bayağı video çekemedim. Sıkıntılarım oldu arkadaşlar benim de. Ve nihayet Fırsatı bulduk. Şimdi sağa sola park etmeyin. Çok bir acil durum olduğunda tamam şöyle sağa çekersiniz. Ama trafiğin olmadığı yerde park edin mutlaka. Bu yola girdiğinizde park yapmamak çok önemli. Sürekli yolun ilerlemesi gerekiyor ve park yaparsanız bu işi bozarsınız. Bu çok önemli. Yani bu yolda boş olsa bile çok fazla park yapmamaya çalışın. Kick yersiniz. Kalabalığı engelliyor olursunuz. Fark etmezseniz ban yersiniz. Unutmayın. Dönüş kurallarına gelelim. Şimdi bakın ileride bir viraj var. Karşıdan gelen var mı? Yok. Olsaydı yol verme kuralından bahsedecektim. Diyelim şurada birisi bekliyor. Biz burada dönüyoruz. Ben burada duramam. Neden duramam biliyor musun? Benim önüm akıyor zaten şu an. Ben durursam ya boşu boşuna durmuş olacağım. Gerek yok. Adam zaten durmuş, burada, burada yol veriyor. İlerleyin. Ne zaman burada bekleyene yol vermeniz lazım biliyor musunuz? Karşıdaki köşede ne zaman birikme olursa. Onu da nasıl söyleyeyim? Şöyle bir haritayı açıyorum. Bak harita var. Haritayı mutlaka açın. Bak bu çok önemli. Bu haritayı mutlaka açmanız lazım. Şimdi bunu kapatalım. Şurada navigasyonu açtık. Tamam bak. Burada duruyoruz. Neden duruyoruz biliyor musunuz? Bakalım. Şimdi göstereyim. Karşıda şöyle bir trafik var. Burada bir tünel geçişimiz var. Bak bu arkadaşlar dönecek ama bu köprüyü mutlaka engellemememiz lazım. Yani engellemeyelim köprüyü. Bakalım engelleyen olacak mı? Yapmamanız gereken bir durum var burada. Onu göstereceğim sizlere. Her ne kadar önünüz açık olsa dahi. Lütfen videoyu atlamadan izleyin ki başınıza bir olay gelmesin. Çok önemli bilgiler vereceğim sizlere videoda. Ya tecrübeye bağlı olarak söylüyorum bu bilgileri. Şimdi burada durduk. Yanaşırken mutlaka sağa yanaşın. Aracınız hiçbir zaman şöyle olmasın bak. Şöyle durmayın arkadaşlar. Şöyle durmayın. Bak şeridimdeyim ama böyle gitmiyorum. Bak trafik varken sakın böyle gitmiyorsunuz. Şu şekilde gitmiyorsunuz. Hani karşıdan gelen yok şu an, gidebilirim. Problem değil ama ön taraf durduğunda mutlaka mutlaka böyle biraz bir ayağınız sakatta olsun abi. Tamam mı? Uçuruma verin kendinize. Bak şu an trafik ilerliyor. İlerliyorum. Yoksa burada duracaktım köşede. Bak şu an ben ilerliyorum. Arka tarafımda gelebilir. Bakın şimdi. Tehlikeli bir yerde kalacağım. Onu hesaplıyorum kendimce. İyice bir sağa attım kendimi. Sıkışmamak tabii çok önemli. Şu dorsenin altını. Abi işte bak. Ya bu ben dorsemi aldım sanıyorum da almamışım. Şu dorsenizin altlarını sökün abi. Çok önemli bak. Ya bunu unuttum. Şu dorsenin dolapları var ya, bunu kaldırın. Şöyle olsun. Bak göstereyim. Heh, şu dolaplardan olsun bak. Şu dolaplar daha yüksek. Altı sıkışıyor, bunlardan olsun. Bu çok önemli. Bununla ilgili de bir video çekeceğim. Bak. Köprüyü böyle doldurmayacaksınız. Çok basit. Bu adamı gördünüz mü burada? Bu adam yanlış yapmış şu an. Bu adamın hatası büyük. Ben ileri alayım. Bu trafiği kurtarmak adına. Bak burada yanaşmış. Admin olsa kick atacak.
Şöyle sağa doğru yanaşalım. Şimdi bak bu arkadaş geliyor bak. Bu doğru. Doğru kural bu. Arkadaşımız burada duruyor. Neden burada duruyor? Çünkü ilerlerse köprüyü kapatacak. E şimdi siz diyorsunuz ki zaten gelen yok. Köprüyü kapatsa ne olur? Değil mi? Bu şekilde düşünen. Ya karşıdan gelen olursa? Bunu her zaman düşünmeniz lazım. Karşıdan geldi. Bizim trafikte ilerlemiyor. Ne olacak biliyor musunuz? Bu adam burada tıkanacak. Dönemeyecek sağa doğru. Bak adam çok iyi. Hemen geliyor yeşilde. Şimdi burada bir tünel vakamız var. Buradan da bahsedelim. Burada ben tünele girmiyorum. Neden girmiyorum? Trafik var. Kalabalık. Şöyle durdum ve dörtlünüzü mutlaka açın. Şöyle bir tünele gidiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bizde serbest kamera yok. Ne yapacağız? M'ye basıyorsun abi. Şöyle bir bakıyorsun. Bak trafik durumu nedir? Buradan bakıyorsun. Serbest kamerayı mutlaka ayarlamanız lazım. Şöyle bir bakıyoruz. Bak gelen yok. Benim gireceğim mesafede mevcut. Hemen ilerliyorum. Bana bir tırlık yer var orada sonuçta. Ben ilerleyebilirim. İlerliyorum. Yani tünelin içinde, içinde sıkışıp kalmanızı istemem. Ben de sıkışıp kalmak istemem. Tehlikeli. Şöyle geldik. Arkanızdakine mutlaka yer vermeye çalışın. Bu da çok önemli. Neden? Onu da söyleyeyim. Önünüzdekine yaklaşın. Dibinize girin. Dibine girin. Adamın arkasından ayrılmayın ki trafik rahatlasın. Ya şöyle bir mesafe bırakmayın. Dururken. Böyle dibine kadar girin abi. Şu. Yani bu dibine gireceksin abi adamın. Çünkü arkadaki yanaşacak. Öndeki yanaşacak. Herkes bak mesafe bak. Şunu yapmayacaksın mesela. Yanaşacaksın. Bak bu adamlar geliyor. Görüyor musun? Arkadakine saygın olacak. Yanaşıyorum ön tarafa. Ve sağ taraftayım. Özellikle. Şöyle bakın. Yine yanaştım. Ya böyle şu mesafeyi hani ne olur ne olmaz diye çıkmam gerekir böyle bu adamı diye bu mesafeyi koruyun. Bakın görüyor musunuz? Durum bu. Bak. Tünele giriyorlar. Şimdi karşı tarafa bakıyoruz. Karşı tarafta tek kişi bekliyor. Beklesin. Önemli değil. Bak biz ilerliyoruz. Biz beklemeyeceğiz. O adama yol vermeyeceğiz henüz. Çünkü şu anlık orada oluşan bir trafik birikimi yok. Ha, zevk meselesi. İsteyen yol verir. Abi sıkışma. Oğlum araç kaldı lan. Evet arkadaşlar bakın aracım kaldığında ne yaptım? Konsola disconnect yazdım. Çünkü tehlikeli bir durum. Her an ban yeme riskimiz var. Bakın gördünüz, böyle bir durum olduğunda panik yapmıyorsunuz. Konsola disconnect yazıyorsunuz. Yani chat'e, oyun chat'ine disconnect yazıyorsunuz ve oyundan bu şekilde ayrılıyorsunuz. E S C'ye basıp çıkabilirsiniz ama yani bir zaman kaybı olacak. O sırada ben biraz öne alayım aracımı. Tabi dorseyi bu şekilde almamak lazım. Bununla ilgili de ayrı bir video çekeceğim. Şurayı bir döneyim. Bakın görüyor musunuz? Böyle dönmeyeceksiniz abi. Ben şimdi kimse yok diye böyle döndüm. Açıktan döneceksiniz ki dorse sıkışmasın.
Oyuna girdim. Tekrardan oyunu açtım. Başınıza böyle bir durum da gelebilir. Videoda böyle bir şeyin olması güzel oldu. İlerlemiyorsunuz. Ghost Mode yanıp sönüyor ve bekliyorum şu an. Ee, neden ilerlemedim onu da söyleyeyim. Bakın şimdi ilerliyorum. Oyuncuların yüklenmesini bekledim. Şu an ilerliyorum. Ben bayağı bir öne de gelmiştim. İyi oldu. Zaten aynı mesafeye gelmişiz. Az önce de arkamda burası vardı. Vallahi nokta atışı yapmışım. Helal olsun abi. Kendimi tebrik ediyorum şu anda. Çok güzel bir şekilde öne gelmişim. Arkada da kalmadım. Ben biraz sürdüm çünkü offline modda. Şimdi ilerliyoruz. Trafik ilerlediği için arkasına takılıyorum. Karşıdan gelenlere de bakmak lazım. Bakın. Direkt sağa doğru döndüm ki trafiği tıkamayayım. Evet, burada bir durakladık. Şimdi siz eğer şuradaki kişiyseniz dönmemeniz lazım. Bu arkadaş çok yanlış yapıyor. Bu arkadaş da çok yanlış yapıyor. Ve şu arkadaş çok yanlış yapıyor. Şurada beklemeleri lazım. Bu yeşil de soktu burnunu. Heh, bu da sokuyor. Evet, şimdi burada ne oldu biliyor musunuz? Eğer karşıdan gelenler olsaydı biz ilerleyemeseydik trafik bu an burada kilitlenmiş durumda olacaktı ve hiçbir şekilde ilerleyemeyecektik. Şu an karşıdan gelen yok. Şansımıza bir türlü gösteremedim öyle bir durum yaşandığını. Ama kardeşim karşısı boş zaten, niye bu kadar kasıyorsun da diyebilirsiniz. Bunun riskine girmeyin. Hiçbir zaman bunun riskine girmeyin. Hiçbir zaman yanaşmayın. Köprüleri, köşeleri, dönüşleri her zaman açık bırakın. Bakın. Karşıdan gelen yok değil mi? Bu adam gibi olacaksınız abi. Bu adam gibi de olmayın. Gerçi bu dönmeye hazırlık yapıyor. Dönmeyeceksiniz. Hiçbir şekilde dönmemeniz gerekiyor. Karşıdan her an birisi gelebilir. Bakın şimdi ben size burada yapılması gereken durumu göstereceğim. Bak bu adam duruyor. Aynen. Bu adamın yaptığı çok doğru. Çünkü buradaki dönüşün bitmesini bekliyor. İlerledi şu an. İlerlememesi lazımdı bir süreçte ama herhalde sıfır kamerasıyla emin oldu ve hani o kadar şey yapmadı, kasmadı. Bak adam herkes yol veriyor diye ilerledi. Biz de ilerleyelim. Öndeki ilerlerse tabii sıfır kamerasıyla daldı, etrafa bakıyor. O da olabilir. Sıkıntı yok. Durabilir daha. Çünkü zaten gideceği mesafe belli. Evet, ilerliyoruz. Bakın burada bir kişi bekliyor. İlerliyorum. Şimdi burada emin değilseniz dörtlünüzü açıp benim gibi şöyle sağa yanaşırsınız. Bakın şurada durdum. Eğer karşıdan birisi gelecekse aha aha geliyor. Vallahi geliyor. Aa, doğru sesi düştü adamın. Bekliyorum şu an. Bu arkadaşların bir dönmesini bekliyorum. Şuranın bir temizlenmesini bekliyorum. Çünkü bu adam hamle yapabilir şimdi. Bak burada durdu, yol veriyor. Ben şu an ilerleyemem. Benim şu an yapacak hiçbir şeyim yok. Boşuna panik yapmayın mesela korna falan basarsa birisi.
Bak geliyor. Bak şimdi bu adamlar yüzünden bu adam dönemeyecek. Ama bu adam ilerlerse trafik biraz açılacak. Karşıdan gelen olmadığı için. Bekliyorum. Ben biraz daha bekleyeceğim. Çünkü bu adama artık yol vereceğim. Ben bu arada kalsın istemiyorum. Ben o yüzden bakın şu an yol veriyorum. Geliyor. Anlaştık onunla. O salıyor zaten kendini şu anda. O adam bir gelsin, ben ilerleyeceğim rahat rahat. Bak arkadan kornaya basıyorlar. Hiç panik yapmayın. Hiçbir şey olmaz abi. Şu an yol veriyorsunuz. O adam geldi. Bir kişilik yer var burada. Görüyor musunuz? Girebilirim aslında. Şu adam bir dönsün. Evet biraz zor dönüyor. Bekliyoruz. Şu adam bir dönüşünü yapsın. Nazar değdi elemana. Aman abi arkadan yana... İşte bak. Okan'ın yaptığı da çok yanlış şu an. Okan kontrolsüz bir şekilde indi. Yapacak bir şey yok. Vurdu arkadan da rahatlattı. Evet yavaştan ilerliyorum bak. Ayarlıyorum kendimi. Vakit kaybetmeyelim. Vakit çok önemli burada. Okan hadi dön abi. Dorsen kısa. Bak ilerliyorum. İlerliyorum. Gördünüz mü? O dengeyi çok güzel ayarladım. Yani vakit kaybettirmedim. Dönüyorum. Yokuş çıkan her zaman önden gitmesi lazım. Şöyle yokuş çıkanı yol verin. Arkadaşlar bak yokuş çıkıyorum. Şu an bakıyorum o bana yol verecek. Çünkü ben yokuş çıkıyorum abi. Ve daha önce geldim köşeye bak. O şu an önüme gelseydi o hatalıydı. Çünkü ben dönüşümü yapmışım artık. Ben viraja girmişim, dönüşüme başlamışım. O yüzden hatalı olan bu arkadaş olurdu eğer önüme kırsaydı. O yüzden yine ban yemezsiniz. Bak ilerlemiyorum. Dörtlümü açtım. Çünkü burada dönecek mesafem yok. Bu arkadaşa yol vermem lazım. Duruma göre. Burası kilitlendi. Bekliyoruz yine. İşte oyunun, Kirkenes'in en kritik yerleri buraları. Buralarda ne yapacağınızı bilirseniz sıkıntı olmaz. Bak duruyor. Çok güzel bir hareket. Durması lazım. Çünkü şu an burada dönüp buraya çok zor yanaşacak. Dorse dışarıda kalacak. O yüzden bekliyor. Akıllıca bir hamle. Dörtlüsü açık mı? Dörtlüsü kapalı. Açsa güzel olurdu. Bekliyorum. Bakın benim dörtlüm açık. Dörtlüyü neden açmamız lazım? Lag girebilir. A F K olabiliriz. İşte bir şey olmuş olabilir. Oyun kilitlenmiş olabilir. Böyle durumlarda oyuncu sabit duruyor ve hiçbir şekilde hareket etmiyor. Ne dörtlüsü yanıyor ne farı sabit bir şekilde kalıyor. Her şey sabit kalıyor arkadaşlar. Dörtlüsü bile sabitleniyor. Bak mesela oyunuma lag girdi. Böyle kalıyorum abi. Bak görüyor musun? Dörtlüler açık bu şekilde kalıyor. Evet şimdi ben ilerliyorum. Çünkü trafik kilitlendi arkamda artık. Bak ilerlemem lazım. Burası felç oldu. Ben ilerleyeceğim ki burası kurtarılacak. Bu adam bekledi. Çok doğru bir hamle. İlerliyorum. İlerliyorum, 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 ilerliyorum. Trafik açılsın diye elimden geldiğince basıyorum. Bak burada önümü kapatıyor ama yine geçebileceğim yerden geçiyorum. Durmuyorum. Sakın durmayın. Vallahi yolu siz kapatıyorsunuz diye oyundan atarlar. İlerliyorum.
Ve bu şekilde önümüz rahat bir şekilde ilerliyoruz. Şimdi yokuş inmeye geçeceğim. Yokuş inmeye geçtiğimde ise yol vermeye başlayacağım artık. Yani yokuş çıkanlara kolaylık sağlayacağım. Neden? Tonajlı olabilir. Acemi olabilir. Ne bileyim direksiyon setiyle manuel sürüyor olabilir. Her şey olabilir. O yüzden zorluk çekmesin diye köşelere geldiğimde navigasyondan şuradan kontrol ediyorum ve ona göre gelecekleri yol veriyorum veya bu şekilde. Bakın şimdi baktım. Karşıdan gelen yok. İlerliyorum. Eğer gelen olsaydı köşeyi dönmeyecektim buraya ve yol verecektim gelen arkadaşa. Sağa doğru yanaşıyorsunuz. Bakın sağa doğru yanaşa yanaşa gidiyorum. Ben size tekrardan bir özet geçeceğim. Kısaca. Gerekli olan haritaları da söyleyeceğim şimdi. Sağa doğru yanaştım. El frenini çekin. Kaymasın. Ne olur ne olmaz. El freni çok önemli. Maden yolunda sürebilmek için burada. Özellikle herkes bunu soruyor. ProMods en önemlisi. ProMods'la oynamanız lazım. ProMods'la oynayamazsanız Kirkenes'te süremezsiniz. Harita modunun adı ProMods, yolun adı Kirkenes, şehrin adı Kirkenes. Going East lazım. İskandinavya lazım. Fransa lazım. İtalya lazım. Baltık Denizi lazım. Karadeniz'e giden yol lazım. altı tane lazım şu an. Yakında da İberya lazım olacak. Bilginiz olsun. Şimdiden alabiliyorsanız İberya'yı da indirimliyken alın. Evet bakıyoruz. Şu anda trafik ilerliyor. Aracımızı salalım. Bu da çok önemli. Bekletmeyin. Hızlı hızlı hamle yapın. Yokuş aşağı salın hemen. Duruma göre ilerleyeceğim. Eğer herkes dönerse ben dönmeyeceğim. Bakalım. Bu adam döndü. Bunun dönmemesi lazım. Evet. Gördünüz mü? Bu adam da döndü. Eğer burası ilerlemezse kilitlenecek. Salalım abi. Şimdi burada benim devreye girmem gerekiyor. Burada kimse yol vermedi. Arkasına girmiyorum. Bakın sağa doğru yanaştım. Dörtlümü açtım. Arka tarafı düzenlemem gerekiyor benim. Bak. Dörtlümü açtım. Arkama doğru geliyor. Farkında mısınız? Yani ben eğer öndekini takip etseydim benim yolum da yol değildi şu anda. Ben akıllılık yaptım ve bekliyorum. Bak karşıdan gelenler de var. Şimdi kilitlenecek. İyi izleyin. İyi izleyin. Eğer burada birisi yol vermezse birazdan kilitlenecek burası. İzliyoruz. Bakın trafik nasıl kilitlenecek. Bu da soktu burnunu. Hadi bakalım. Evet burası kilitlendi. İzliyoruz arkadaşlar. Vallahi bak arkadan gelen yok. Bu adam girmedi, bekliyor. Şunun ilerlemesi lazım muhakkak. İlerliyor. Kurtardı. Kurtardı. Ucu ucuna kurtardı burası. Ben şu an bekleyeceğim burada. Mecbur bekleyeceğim. Çünkü burasının bir ilerlemesi gerekiyor. Burası bir rahatlayacak. Ondan sonra yokuş çıkanlar bir rahatlayacak. Burayı temizledikten sonra ben ilerleyeceğim artık en sonunda. Serbest kamera çok önemli. Bak mecburen ilerliyor. Ben de ilerleyebilirim şu anda istesem. Bak ben de ilerleyebilirim. Ne olacaktı? Bakın ilerlesem ne olacaktı biliyor musunuz?
Kilitlenmiş olacaktı. Gördüğünüz gibi bak. İyi ki ilerlemedim. Burası biraz rahatlasın. Bekliyoruz. Dörtlümüz açık. Burada ne olmuş abi? Eleman kaldıramıyor galiba. Allah tonajlı almış kaldıramıyor. Bekliyoruz. Karşıyı da takip edin. Herhangi bir kişi size bir anda yol verebilir ama önünüz tıkalıysa hamle yapmayın. Aa, kaldıramıyor. Vallahi bak burası sıkıştı. Evet, bura kilitlendi arkadaşlar. Hayda. Arkadaşlar durum bu. Böyle bir durum başınıza geldiğinde chat'i açıyorsunuz. Slash disconnect deyip enter'a basıyorsunuz. beş altı saniye içerisinde kick yapıyor size, oyundan kick atıyor. Veya bunu yapamıyorsanız E S C'ye basıyorsunuz. Çıkış diyorsunuz. Çıkış diyorsunuz. Panik yapmayın. Modemin fişini çekmeyin. Bilgisayarı restlemeyin. Çünkü oyundaki tırınız sabit kalabilir. Bug'a girebilir. O yüzden düzgün bir şekilde çıkış yapmanız lazım. Bakın trafik rahatladı. Bu adam ilerlediğinde yolumuz açılıyor. Bakın buradan gelen var Serhat. Problem değil. Burası bir ilerlesin. Ben de yavaştan salacağım zaten. Bakalım Serhat bize yol verecek mi? Bu da önemli tabii. Yani şu an bekliyorum. Mecburen bekliyorum. İlerleyecek mesafem yok. <laughs> Kornayla selam veriyor. Şu kornaları biraz kısabilsek. Evet, Serhat bize biraz yol vermeye başladı galiba. Durdu. Çok erken durdu. Bakın ben şimdi hemen hamle yapıyorum. O çıkmadan ben artık gidiyorum. Arkamdakine belirtiyorum bu durumu. Allah admin. Kaç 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 kaç. Admin var kaç. Bak, admin de arkadan geliyor arkadaşlar. Çaktırmayın kaç. Şaka şaka. Kimseye yol vermiyorum ben. Admin abi. Yok yok. Yok abi ne yolu ya? İçim geçmiş orada. Vallahi içim geçmiş ha. Oğlum var, admin var ha. Durdum. Rahat dönsün diye erken duruyorum. Eyvallah. Bak üstüme üstüme geliyor ama ben yine yapabildiğim kıyağı yaptım ona. Dönüyorum. Mert Sevim eyvallah, aleykümselam. Aşağı doğru salıyorum abi. Yokuş çıkana yol vereceğim. Bakın yavaşladım. Şurada bir durdum. Çünkü yokuş çıkan her zaman zorlanacak. Bakın o da durdu, bana yol veriyor. Bakalım bir. Evet, birbirimize yol veriyoruz. Böyle bir durumda ne yapacağız? Bekliyorsunuz üç beş saniye. İlerlemezse siz ilerleyeceksiniz. Yokuş çıkana yol verin arkadaşlar. Yokuş tonajlıdır, zordur. Tır bunlar. Tır abi, araba sürmüyor sonuçta. Herkes sizin gibi kod yapmıyor. iki tonluk dorse kullanmıyor. Böyle harbiden yük taşıyan arkadaşlar da var. Hafriyat yapanlar da var. O yüzden yokuş çıkana her zaman yol verin. Gerçekteki gibi düşünün. İlerliyorum bakın, son adam. Hazırlığımı yaptım. Vakit kaybetmeden dörtlümü kapatıp hemen ilerleme moduna geçiyorum.
Evet, yine buradaki malum trafiğe geldik. Burası da biraz sıkıntılı bir yer. Ama aynı kurallar burada da geçerli yapmanız gereken. Yine bir sağa yanaştım. Bak, düz gitmiyorum hiçbir zaman arkasından. Her zaman sağa yanaşıyorsunuz böyle giderken. Her an kilitleyebilirsiniz. Evet, bakın kilitlenmiş zaten. Ben duracağım. Mecbur duracağım. Gittiğim anda patates olacak. Evet, ben duruyorum. Şu karşı şeridi bir temizleyeceğiz. Çünkü arkası da birikecek bu sefer. Biz dönemeyeceğiz. Evet, bu arkadaşlar gidiyor. Ben yine bekliyorum. Arkadaşlar durum bu. Yapmanız gereken bunlar. Gözünüz açık olsun. Her zaman yol verme odaklı oynayın. Ondan sonra bak şu ikisi gibi dönmeye çalışırsınız ama dönemezsiniz. Burası ilerlemez. Kilitlenir kalırsınız arkada. Vallahi işiniz çok zorlaşır. Videoda bütün bilgileri verdiğimi düşünüyorum. Eksik bilgi varsa yorum olarak yazın. Yine devamı gelecek. Oğlum ne basıyorsunuz kornaya? Şurada bir şey söylüyoruz ya. Admin'i de gösterelim buradan. Umarım videodan da keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Alt F dört.